Merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlerle tekrardan Karaca Hatır inceleme videosu yapacağım. Ee, biraz daha detaylı çekeceğim. Videonun altında çok fazla sayıda daha detaylı çekin. Ee, biraz daha özelliklerinden bahsedin. İşte kahve köpüklü oluyor mu, kullandığınız kahve vesaire çok fazla yorum geliyordu. Bu yüzden ben de tekrardan detaylıca çekmeye karar verdim. İlk önce şunu söylemeliyim ki kahve markasına hiç dikkat etmiyorum. Abdullah Efendi, Kuru Kahveci Mehmet Efendi, Kahve Dünyası hepsine yapıyorum ve çoğunlukla hepsinde de aynı performansı alıyorum. Hatta bu sefer sizinle başka bir kahve yapacağım. Dibek kahvesi yapacağız. Ben benim şansıma mı bilmiyorum ama makinamdan çok memnunum. Yaklaşık bir buçuk sene oldu ve hiçbir şekilde bir sorun yaşamadım. Çok fazla şikayet de okudum yorumlarda. Öncelikle şunu belirteyim. Benim e, Karaca Hatır'ın ilk çıkan modeli. Yani ilk Karaca kahve makinesini bu modelle sundu. Çünkü ben yorumlarda sütle ilgili vesaire yorumlar da okudum. Bu sütle yapıldı, yapmaya diye bir hani e, iddiası yok. Bunu normal kahve yapıyorsunuz. Hani sütlü kahve yapar diye bir iddiası olmayan bir makine bu. Sanırım Karaca'nın yeni çıkan modellerinde bu var. Daha sonrasında kırmızı ışık sorunundan bahsettiniz. Ona da değineceğim. Şimdi ben bardaklarımı hazırladım. İlk olarak içerisinden zaten şöyle bir ölçü kaşığı çıkıyor. Kahveyi bu ölçüyle yapacaksınız. Bu ölçüyle yaptığınızda gerçekten çok güzel oluyor. Bu bir fincan için. Ben sularımı hazırlamıştım. Şöyle dökeyim. İki tane yapacağım. Hep tek yapıyorum. Bu sefer iki tane yapacağım. Özellikle şu yanıp sönen ışık, kırmızı ışıktan için vesaire fişi takmadım. Şimdi tamamen sizin gözünüz önünde fişi takıp ışıkları size göstereceğim. Şimdi fişini takıyorum. Bakın iyi dinleyin. Fiş tamam. Şu an hiçbir şekilde ışık yanmıyor. Oradan biraz ışık vurmuş, o yüzden elime aldım. Hiçbir şekilde şu an ışık yanmıyor gördüğünüz gibi. Kahvemi koyacağım. Şimdi şunu da söyleyeceğim. Videonun başında dediğim gibi bugün dibek kahvesi yapacağım. Siz Türk kahvesi yaptığınızda bu makinenin içinden çıkan ölçüyü kullanacaksınız. Ama dibek kahvesi yapanlar bilir ki onların paketlerinden ayrıca şöyle bir ölçek çıkar. Bu sefer ben dibek kahvesinin ölçeğiyle yapacağım. Dilerseniz bir de detaylı tekrardan Türk kahvesi için olanı çekerim. Şimdi ben kahvemi koydum. Şöyle bir karıştıracağım. Bu arada şeker katmadım. Biz şekersiz içiyoruz kahvelerimizi. Şöyle biraz karıştıracağım.
Kahvemi karıştırdım. Bardaklarımı da şöyle koydum. Bakın şimdi hazneye yerleştiriyorum. Bu arada fişini taktım. Gördüğünüz gibi fişi taktığımda hiçbir ışık vesaire yanmadı. Bakın bu sesi duydunuz. Artık çalıştırılmaya hazır. Gördüğünüz gibi tek renk bir ışık yanıyor bende. Basıyorum, yine aynı sarı ışık, beyaz ışık. Şu an kahve oluyor. Şöyle. Şu an kahvem pişiyor. Ben de sizinle beraber hem kaç dakikada piştiğini görün diye böyle bekleyeceğim. Aslında kameramı sabitleyebilirdim ama biraz tripodum, e, kötü. Bir de kırıldı. O yüzden biraz açı da yamuk oluyor. Şu an hafif ses gelmeye başladı. Bakın hala aynı ışık. Bazıları kırmızı ışık, kırmızı ışık diye ısrarla belirtmişler. Benim kahve makinemde hiç kırmızı ışık yanmadı. Hep tek sabit ışık. Uyarılarını da sesli bir şekilde veriyor. Şimdi bekliyorum. Bu arada şekerli kahve daha fazla köpürür. Ee, ben de bunu kendimde deneyimledim. Kendime yaptığımda köpük oranı biraz daha az oluyor. Ama misafirlerime yaptığımda gerçekten şöyle bir baktıklarında kahveye gerçekten güzel olmuş diyorlar. Bol köpüklü, en sevdiğimiz gibi diyorlar. Dediğim gibi ben makinamdan yana hiçbir sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar. Gayet köpüklü ve lezzetli kahveler yaptı. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü kullandığım kahve markasını soruyorsunuz. Dediğim gibi en son yaptığım videoda BİM'in kendi Türk kahvesini kullanmıştım. Evet, bekliyoruz. Şöyle içini göstermeye çalışıyorum ama gözükmüyor fazla. Pardon. Şöyle. Birazdan olur diye tahmin ediyorum. Çünkü o kaynama sesi biraz azaldı. Şöyle bakın, biraz içi de gözüküyor. Şimdi üstünü çekeceğim ışığı görün diye uyarıyı.
Bakın kahve de içinde köpürdü. Şu an kahveniz hazır. Işık yanıp sönüyor sesli uyarıyla beraber. Şimdi bunu ben aldığımda şu şekilde bu kadar. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir dibek kahvesi oldu. Şimdi şöyle fincanlarımıza dolduralım. Ben de bayağı bir doldurmuşum fincanları sanırım. Bakın kahveler hazır. Özellikle şöyle içi gözüken bir bardak seçtim. Aynı performans Türk kahvesinde de oluyor. Videom bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yine yorumlarda merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. E, elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Dediğim gibi ben çok memnunum makinamdan. Ee, uzun süre daha da kullanacağımı düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.